Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. Telegram kanalımız olsun, YouTube kanalımız olsun aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun konusu yine bir Launchpad platformu. Bildiğiniz üzere yakın zamanda birçok Launchpad platformu tanıttık. Aralarından sıyrılıp güzel olanları sizlere tanıtmaya çalışıyoruz. Böyle kötü olanları tanıtmak istemiyoruz. Bu seferki Launchpad platformu çok yeni. Yeni olduğundan dolayı sizlere göstermek ve tanıtmak istedik. İlerleyen dönemde Solanium gibi yeni bir Launchpad platformuna dönüşebilir. Solanium da bildiğiniz üzere yüksek getiriler sağlıyor ama katılmak da çok ücretli oluyor. O yüzden sizlere daha sağlıklı bir şey tanıtmak istedik. Bu da parası olanlar için uygun olacak. İlk başta gelelim CeloLaunch projemizin ismi. Celo Launch'ın ana sayfasına bir bakalım. Celo Launch'ın ana sayfasında bizleri neler karşılıyor? Celo ağında DeFi endüstrisine değer katmak için CeloLaunch oluşturulmuş. Celo ekosisteminde likidite azlığı sorununun üstesinden gelmek için bunları geliştirmişler. I D E platformu ve projelerin likiditelerini sağlayacaklarmış. Jeton yetiştirme yani süreçte yatırımcılar daha hızlı incelemeye onak sağlanacakmış. Çiftçilik özellikleri getireceklermiş ki kolay bir şekilde insanlar farmlarını yapabilsin ve para kazanabilsin. Aynı zamanda stakingleri mevcut ve piyasa yapıcı olacaklarmış. Piyasaya likidite sağlayacaklar yani. Büyük bir yatırım fırsatı demişler. Tabii ki biz bunları kaçırdık. Celo Launch'ın kendi token'ından satışı oldu ve satışların fiyatlarını burada görebiliyorsunuz. Şu anda fiyatı bir seksen, yani on x yapmış durumda. Tabii ki tohum satışından alanlar için bu durum daha farklı olmuş oluyor. Aşağıya doğru inelim. Tokenomiklerine bakalım. Tohum satışı, özel satış I D O yüzde yirmi üçü kapsıyor ve takımlarına yüzde onluk bir pay düşmüş. Genelde gelişmiş projelerde takım yüzde yedi, yüzde beş falan alır. Burada biraz fazla gibi görünüyor ama yaptıkları işlerde başarı sağlarlarsa tabii ki bunlar da çok da önemli değil. Sadece sayılardan ibaret olduğunu görebiliriz. Şimdi yol haritasına bakalım. Yol haritasında iki bin yirmi bir dördüncü çeyrek bitti. CeloLaunch takas vesaire açıldı. Pazarlama stratejisi, ortak arayışı, CeloLaunch ilk I D O'su ve merkezi exchange listelemesi yapılacak. M X C'de listelenecek diye tahmin ediyorum. Ortaklarına ve partnerlerine geldiğimiz zaman bunları göreceksiniz ve bloglar ve haberler kısmında birçok partnerinin olduğunu ve yatırımcısının olduğunu görebilirsiniz. Aşağıya doğru ineceğim ve göreceksiniz tabii ki. C L A Labs'i kurmuşlar. Projeleri değerlendirme sürecine de başlamışlar yani. Das Ventures, M H Ventures, gördüğünüz gibi Farmer Capital. Böyle Ventures'ların buraya yatırım yapması gayet güzel. Kapitallerin de aynı şekilde. Ve gördüğünüz gibi M X C Global'de burada görüyorsunuz.
M X C'de listeleneceğini düşünüyorum. Zincirler arası entegre, altı tane zincirle entegre olarak çalışıyor. Yani bir tane proje çıktığı zaman bu Avalanche ağından da çıkabilir, Binance Smart Chain ağından da çıkabilir ama Celo Launch'ta satışı yapılacak. Aşağıya doğru iniyorum. Burada sosyal medya hesaplarını vermişler. Daha sonrasında application'larına gireceğiz. Application'larını da burada görebilirsiniz. Application'da pools'lar, sormak istediğiniz sorular varsa, yani sıkça sorulan sorular, shop kısmı, market kısmı var. Şimdi süreç nasıl ilerleyecek bunları anlatacağız tabii ki. Burada pool'larda upcoming pool'ları veya şu anda açık olan pool'ları görebileceğiz. Daha şu ana kadar sadece kendi token'ını sattığı sıfır nokta sıfır üç Celo'dan satışlarını yapmışlar ve bitirmişler. Yaklaşık dört yüz beş yüz bin dolarlık bir satış tamamlamışlar. yüzde yüzü satılmış. Yukarıya çıktığımızda ise shop kısmını görebiliyorsunuz. Shop kısmında burada N F T satın alabiliyoruz. Bu N F T'ler bizim tierlerimizi belirleyecek. Birinci tier'de bir tane ticket hakkımız oluyor ve kesin olarak alabiliyoruz ama iki bin C L A'ya satın alabiliyoruz. İkinci tier'de de aynı şekilde üç ticket hakkımız oluyor ve yine garanti bir şekilde alım yapabiliyoruz ama bu da beş bin C L A'ya satılıyor. Dördüncü tier bitmiş durumda şu anda. Üçüncü tier'de de on bin C L A'ya satın alınıyor ve yedi ticket var. Aralarında minimum iki ticket fark olmuş oluyor yani tier'lerin. Bunun da on altı ticket'ı var ve yirmi bin C L A'ya satılıyor. Şu anda yirmi bin C L A'nın değeri otuz altı bin dolar. otuz altı bin dolara bunları satın alan kişiler var. Hatta şöyle bir şey göstereyim. Burada farming kısmında farminginizi N F T farmingine yatırabiliyorsunuz. Bizim bir tane Aquarius'umuz var. Bunu yatırdık. Bunun haricinde Aries yani son tier'e yükseltme yapabiliyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? iki tane Taurus, dört tane Gemini veya on tane Aquarius'u birleştirerek bunu yapabiliyorsunuz. Ama zaten aynı şeye denk gelmiş oluyor. on tane Aquarius yirmi bin tane C L A'ya denk. O yüzden insanlar bunları birleştirerek Aries yani son seviye N F T'yi sahip olmaya çalışıyorlar. otuz altı bin dolar vererek bunları çok isteyen kişiler var. Bunları görmüş olduk. Market kısmına gelip baktığımızda ise burada N F T'lerinizi satabilirsiniz. iki bine almış, iki bine satıyor. iki bine almış, üç bine satıyor. Ve Taurus'u görebilirsiniz, on bine satılıyor normalde bu ama on dokuz bine koymuş. Bizim de bir tane N F T'miz var. N F T'mizi şöyle gösterelim inventory kısmında. Inventory kısmında gözükmüyor çünkü N F T farming'ine koyduk. Burada görebilirsiniz. iki bin C L A stake etmiş gibi gözüküyor ve üç nokta otuz sekiz C L A kazandırmış. üç nokta otuz sekiz C L A'nın değeri de beş buçuk dolar falan. Bir gün önce falan stake etmiştim. Direkt beş dolar kazandırmış. Celo Launch'ı biz bir kırktan almıştık. bir doksan dokuz, iki dolar civarlarına kadar gelmiş. Marketlerine baktığımız zaman sadece Sushi Swap'ta olduğunu görebilirsiniz. Yani iki bin beş yüz dolar civarında para yatırmış olduk. Sizin de yatırım yapabilecek kapasiteniz varsa yatırımınızı tabii ki yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber değerlendirebilirsiniz. Biz değerlendirmeyi düşündük. O yüzden yatırımımızı yaptık ve neler olacağını bilmiyoruz. Tabii ki diğerlerinde yatırım yapmadan önce Daha öncesinde neler başarmışlar onları dikkate almıştık. Avalanche olsun, Solrazr olsun veya diğerleri olsun. Bunları göz önünde bulundurarak yatırım yapmıştık. Bu sefer sıfırdan bir yatırım yapmış olduk. Bu sıfırdan yatırımımızı da sizlerle ilerleyen dönemlerde yine Telegram grubumuzda paylaşırız. Şimdi Celo ağını MetaMask'ımıza nasıl ekleyeceğiz? Bunları göstereyim. Celo ağını MetaMask'ımıza şu şekilde ekleyeceğiz. Burada bilgiler verilmiş. Bu bilgileri MetaMask'ımıza geleceğiz. Yukarıda profil kısmımız var. Buna tıklayacağız. Buna tıkladıktan sonra ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmında ağlar kısmını görebileceksiniz. Ağlar kısmına basıyorum. Celo ağım benim burada ekli. Ama neler yazıyor onlara bir bakalım. Network name Celo yazıyor. Burada gördüğünüz gibi. New R P G U R L'sinde aynı şeyleri yazdığını görebilirsiniz. Chain I D'de de aynı şekilde kırk iki iki yüz yirmi yazıyor. Sembol Celo ve Explorer'da aynı şekilde yazıyor. Yani buraya ağ eklemek istediğiniz zaman burada Add Network var. Add Network'e tıklıyorsunuz. Size bir sayfaya gönderiyor veya telefondan yapıyorsanız o sayfa açık kalıyor. Daha sonrasında buradaki bilgileri kopyalayıp buraya teker teker yapıştırabilirsiniz. Daha sonrasında Celo ağı sizin MetaMask'ınıza eklenmiş olacak. MetaMask'ımızda gördüğünüz üzere birçok ağ var. Bunları MetaMask'ınıza eklemeyi unutmayın. Çünkü bu ağları daha sonrasında kullanabilme şansımız olabilir. Farklı bir şekilde testnetlere katılırsınız veya işte bir tane cüzdan adresi gerekir. Bir airdrop'a katılmak isterseniz buradaki ağlar daha sonrasında işinize yarayabilir. Gördüğünüz gibi Telos'u Binance'a listelenebilecek coinler arasında vermiştik. Onun ağı da burada mevcut. Fuse ağı, Palm ağı, Velas, Huobi, Moonbeam. Bunları sizlere göstermedik ama bunlarda dediğim gibi airdroplar olabilir veya başka şeylerde kullanım amaçlı bunları ekleyebilirsiniz. Birçok ağı kolay bir şekilde eklemek için genellikle onların swap borsasına gidip kolay bir şekilde eklendiğini görebilirsiniz. Bir de mediumlarına gelip bakalım. Mediumlarında neler paylaşmışlar. Genellikle partnership anlaşmalarını burada paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi birçok partnership anlaşmaları var ve ilk I D O yayınlanacakmış. Metaverse GameFi on Celo Network demiş. Bunu açıp bakabiliriz mesela. Bunu haberi de ben daha yeni görüyorum. Burada araştırmamızı yapabiliriz. Genelde mediumlarında ilk başta buralarda paylaşılıyor. Daha sonrasında tabii ki Twitter'larda, Telegram'larda paylaşılıyor. O yüzden Medium takibi yapsanız sizin için daha faydalı olmuş olur. Şimdi bunları baştan sona incelemeye başlayalım. C L A'yı listeleme burada paylaşmışlar. C L A zaten listelendi. C L A'yı talep etmek, bunu da zaten gördük. Ve çiftçiliği vesaire anlatmışlar. Farming'ini göstermişler. N F T tarımı göstermişler. N F T mağazalarını göstermişler. N F T pazar yerlerini göstermişler ve Celo Launch'taki ilk I D O sonunda gelebildik. Zamanı belli değil ve CeloLaunch platformunda olacak diye söylüyorlar ve bir oyun olduğu gözüküyor burada. Bir oyun vardı. Ben bunu görmüştüm internette. Aynı ona benziyor. Şu anda Fotoğrafları görebiliyorsunuz. Bu oyunun ismini de burada görebiliyorsunuz. Bu oyuna benziyor. Çok benziyor hatta. Grafikler ve renk paleti olsun. Ona benzettim ben. Gayet güzel benziyor. Çünkü bunu oynayan kişi sayısı da fazla olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşıma çıktıysa tabii ki böyle bir oyun. Bunu oynayan kişi sayısı da fazladır ve ona benzetilmiş bir oyun da yine tutabilir. Dikkat dolandırıcılardan uzak olun vesaire demişler ve burada bitirmişler. Şimdi sizlere son olarak nasıl katılabiliriz bunları anlatacağım. Burada sıkça sorulan soruları görebiliyorsunuz. Buraya tıklıyorum ve burayı Türkçe'ye çeviriyorum. Buraya Celolaunch'a katılmak için nelere ihtiyacım var? Bunları gösterecek. N F T kart sahiplerine dağıtım yapılacak. bin tane C L A tutanlara dağıtım yapılacak. I D O süreci nasıl olacak? Buna karşı bir örnek verilmiş ve tahsiste bulunmak C U S D ile olacakmış. Şimdi en baştan bunları bir anlatalım. İki turumuz mevcut. Birinci tur N F T kart sahipleri ve piyango kazananları olmuş olacak. İkinci tur ise ilk gelen ilk alır prensibiyle çalışacakmış. Şimdi birinci tura kimler katılabilir? Bunları anlatalım. Birinci tura katılanları şöyle anlatmışlar. N F T kart sahipleri ve piyango kazananları. Piyango kazananları nasıl olacakmış? I D O'dan yirmi dört saat önce ve üç gün boyunca bin C L A bakiyeni koruman gerekiyormuş ve daha sonrasında verilen görevleri tamamlayarak Gleam yarışmasına katılacakmışsın. Gleam yarışmasından kazanırsan eğer sıfır nokta beş bilet kazanacakmışsın. Bir bilet nereye hesaplanıyor? sıfır nokta beş bilet ne kadar hesaplanıyor? Bunlara bakacağız. İkinci tura kimler katılabilir? Birinci turun sonrasında herkese açık olacak ve hard cap'e ulaşmaması durumunda ikinci tur açılacakmış. Mesela bir milyon dolarlık bir havuz açıldı ve dokuz yüz bin dolarlık tamamlandı. yüz bin dolarlık havuz ise ikinci turda herkese açık bir şekilde dağıtılacakmış. Örneğimize bakalım. yüz bin dolar toplanmak istiyor. yüz tane tier bir, elli tane tier iki, yirmi beş tane tier üç ve on tane tier dördümüz var. Aynı zamanda doksan sekiz tane Gleam Piyango kazananı var. Gleam Piyango kazananları sıfır nokta beş verildiğini unutmayın. yüz bin dolar bölü toplam bilet sayısı olmuş olacak. Toplam bilet sayısını şöyle hesaplayacağız. Tier birlerin ticket sayısı birdi hatırladığınız üzere. Tier ikilerin bilet ticket sayısı yani üçtü. Tier üçlerin ticket sayısı yedi idi ve Tier dört, bu en çok istenen tier'in bilet sayısı on altı idi. Bunların adet başına olanlarını çarpacağız ve toplayacağız ve Gleam kazananlarını da aynı şekilde hesaplayıp toplayacağız. Toplam bilet sayımız mesela altı yüz otuz dört çıkıyor. yüz bin doları altı yüz otuz dörde böldüğümüz zaman ticket başına yüz elli yedi dolarlık alım hakkı düşüyor. Yani benim şu anda Aquarius N F T'm olduğu için bana yüz elli yedi dolarlık bir alım hakkı sağlayacak ve Gleam'den alanlar için de şöyle bir hak sağlanacak. Yarım ticket, yani bunun yarısı kadar yetmiş yedi dolar civarında bir alım hakkı sağlanmış olacak. Birinci turun başında N F T kart sahipleri ve piyango kazananları alacak. Sonra ikinci tur başlayacak. Birinci tura katılan herkes yine ikinci tura da katılabilme şansı olacakmış. Dağıtım, listeleme bilgileri vesaire bunlar Açılacakmış. Her I D O için N F T göndermek gerekli mi? Bu soruyu sormuşlar. Evet, çünkü buraya N F T'yi göndermezsek eğer biz buraya katılacağız mı katılmayacağız mı bunları bilemezler. Biz buraya katılacağımız için bu N F T'yi göndermek zorundayız. Daha sonrasında satışın bitiminde bize N F T'mizi geri gönderecekler ve hangi para birimiyle alacağız? C U S D ile alacakmışız. Yani Celo doları ile alacakmışız. Celo dolarını da aynı şekilde Ubeswap'tan veya SushiSwap'tan edinebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiğince Celo Launch'ı anlatmaya çalıştım. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber değerlendirebilirsiniz. Biz değerlendirmek istedik bu daha başındayken. Biliyoruz bunlara katılmak hayli ücretli ve ücreti de çok yüksek. iki bin tane C L A'nın değeri üç bin altı yüz dolar. Yani bunlara katılmak tabii ki size kalmış ama bu zamana kadar zaten birçok kez para kazandık ve kazanmaya da devam ediyoruz. Bunlardan kazandığımız paraları tekrardan başka bir yerde kazanmak için de aynı şekilde alımlar yapıyoruz, katılımlar sağlıyoruz. Bunları değerlendirmek tabii ki sizlerin elinizde. Bunlara yatırım yapacak bir fonunuz varsa yine kendi tercihinizle beraber bu tarz yerlere yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bunları sizlere anlatıyoruz. Biz kazanırken sizlere de bunları göstermek istiyoruz tabii ki. CeloLaunch ile alakalı birkaç link koyacağım açıklama kısmına. Aynı şekilde bizim Telegram sayfamızı da koyacağız. Çünkü Telegram sayfamıza gelirseniz duyurulardan haberdar olursunuz ve arkadaşlarımızla sohbet etmek isterseniz aynı şekilde arkadaşlarımıza da sohbetlerinizi edebilirsiniz ve sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.